31 Aralık 2013. Saatler kaldı, birkaç saat kaldı 2014'e. 2014 herkese sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur ve bol kazanç olmasını diliyoruz.
Kumar oynayarak geçiyor. Bilet gibi gösteriyor.
Evet. Dilek Hanım, yılbaşı bilet aldınız mı Milli Piyango? 50 milyon yani 50 trilyon çıkacakmış. İnşallah çeyrek bilet almışsınızdır. Biri size çıkar, 3 tanesi de diğer vatandaşlara.
Çok çıkmasın diye yani. Hepsi bize çıkmasın diye.
Hayırlı uğurlu olsun, vatana millete hayırlı olsun o zaman.
Parayı ne yapacaksınız de? Sor bakalım bir
Dağıtacağız akraba.
O çok para bizi bozar. Biz çok paraya alışık olmadığımız için o gideceği yeri bilir. O başa gider başa. O çok para başa gider. Bizi bozar o.
Bana gelsin bana.
Ayakkabı kutularına gelsin.
Evet. 17 Aralık'tan itibaren bir kutu davası gidiyor ama kutularda 4,5 milyon dolar dönüyor.
Ne diyor Gülme Ertin amca? Bir şey demiyor. 90 hadi hadi. Ben çekiyorum çektim şeyleri kağıtlarını.
Ya neyle kapatacağım bunu ben?
Hani bunu neyle kapatacağız?
Oğlum gazete getir.
Hani
Ben söylemeyeceğim.
Bende iki tane var ya. 54 tane burada.
Atma ya. Çekiyorum.
Çek.
38.
Kontrol edin bak.
Olmaz olmaz.
Ya 47 de yok ya. Dur ha. Çekiyoruz bir dakika.
Olmaz hile var.
90 tane.
90 tane diyor, 19 36 çıktı.
Saydım saydım.
O zaman benim çinkoydu. Benim 2 lira vereyim, 2 lira, 2 lira.
Anne belki bitti.
Mustafa.
Sıra dolu 19'a bekliyorum.
Mustafa ne derler biliyor musun? Ayakta uyuma çuval ağzı aç derler.
Anne. Hadi.
Lan benim o çoktan bitmişti. 19'u öyle bekliyordum.
Hadi hadi. Paraları sulalım bakalım tekrar. Var mı Mustafa?
Gitti.
Var mı?